Evet Burak hocam. Ne düşünüyorsunuz mantarımız hakkında?
Vallahi gayet güzel ve büyük, yani erişkin bir mantar. Kamuran'cığım, güzel denk getirdik.
Evet çok güzel ya vallahi. İşte şöyle. Tamamdır. Evet arkadaşlar, körek mantarlarını öbek öbek bulmaya devam ediyoruz. Bakın hala şuralarda bu kablo neymiş ya? Zamanında herhalde. Evet Burak hocam hasadımızı gerçekleştiriyor. Bakın. Topa bakar mısınız? Sıfır kurt. Sıfır sıkıntı.
Tertemiz, tertemiz.
Tertemiz. Meraya girerken size kurtlu diyebilirler. Çok aldırış etmeyin arkadaşlar.